Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Sübhaneke la ilme lena illa ma alemtena inneke entel alimul hakim. Sübhaneke la fahme lena illa fahemtena inneke entel cevadul kerim. Allah Azze Celle bize Kur'an-ı Hakim'de İnnallah huve'r-razzâku zul kuvvetil metin. Muhakkak şüphesiz rızkımızı veren Allah'tır. O çok güçlü, kuvvetli, metin sahibidir. Diğer ayet-i cellede Estağfirullah ve fis-semâ'u rızkuha ve mâ tu'addun. Sizin rızkınız göklerdedir. Dünyadaki bütün mahlukatlar, yani gelmiş geçmiş, evvelki ötesi, yaratılmış yaratılmamış, hepsi toplansalar Allah Azze Celle'den ne isterlerse, yani istediklerini o kadar katlıya katlıya istesinler, okyanusun içerisinde bir damla gibidir. Yani Allah'ın hazinesi o kadar geniştir ki, Allah'ın hazinesi azalır ne tükenir. Ancak insanın aklı, boyutu üzerinde tükenir. Çünkü insan Allah'ı tanıdığı ölçüde sevgi besler, tanıdığı ölçüde ondan ümit besler. İşte Üstad Hazretleri şöyle buyurur. Hem anla ki düşmanlık kadar hayat İslamiye en müthiş, en zararlı şey hırstır. Çünkü Allah ile bağı az olan, hatırı olmayan. O da İslam bağını ve Allah hatırını ortadan kaldırıyor. Ve Allah rızası için bu dergaha geliyorum. Allah rızası için hizmet ediyorum. Rızayı ilahiye bir hatırdır. Allah rızası için insanları seviyorum. İnsanları severim yaratılandan ötürü. Dünya hayal, masal ve yalan olan dünyanın içine düşer. O yalan ile hırs gösterir, ölmem ben. Kavuşmam Allah'a, kavuşmayı ve ölmeyi unutur. İşte hırs ne sebebidir? Düşmanlık sebebidir. Korku sebebidir. Bir insan Allah'tan korkmasa kulun eline muhtaç olur. Allah'tan korkmadı ama belki Allah'a el açmadı. Belki yüzlerce insana el açtı, dillendi, etek bağladı, önünde diz çöktü. Hırs sahibi belki yüzlerce insanın eteğinin dibine düşer, diz çökmeye başlar. Diyor ki hırs hem düşmanlık hem korkudur. O da hastalık ve zillettir. Öyle bir hastalıktır ki mahrumiyettir. İnsan oğlu hırs sahibi ise amiletun nasibetun tus'a min aynin aniye. Bu dünyada çok çalışır.
O kadar çok çalışır ki gecesini ve gündüzüne katar, öyle çalışır, ahirette de çok çalışacak diyor. Sadece bununla mı? Hırs çalışır sahibi hem çok çalışır hem en az yer. Çünkü kanaat etmediği ölçüde yemez yedirmez. İki dengeye bak. Hem çok çalışır, ahirette de çok çalışacak. Hem de bu dünyada en az yiyecek, en az insanlara yedirecek, en az. Niye? Kime güvendi? Aklına güvendi, gücüne güvendi, Allah'a güvenmedi. Ben kazanıyorum. Şu kadar kazanacağım. Hesabını edecek. on yıl şu kadar kazansam, yirmi yıl şu kadar kazansam. İşte mahrumiyettir. Kendi nefsi üzerinden öyle mahrumiyettir ki diyor ki sefahattır. Öyle düşüklüktür ki acizlik, cimrilik, tembelliktir. O insanın kapısına birisi gelse kapıyı çalsa tak tak tak. O diyecek ki ya benden bir şey istiyorlar. Korkudan kapıyı açmayacak. Öyle değil mi? Cimri insana bakın kapıyı açmaz. Bakın hırs insanı hasede ve kibirliğe sebep ediyor. Demek ki dünyanın insanın yaşantısını zillete düşüren en büyük etken insanın yaşamasının dengesini bozan hırs sahibidir. Diyor ki bir de adetullah'a ters olduğundan en küçük canlıdan tut kainatın en büyüğüne de tesir eder. Ve Allah Azimüşşan rüzgarı gönderdi, bulutu gönderdi, yağmuru yağdırdı, belayı senin üzerinden kaldırdı, def etti ama sen Allah'a şükretmedin. Le in şekertum le azidennekum ve in kefertum inne azabun şedid. Diyor ki şükrederseniz, Allah'tan geldiğini bilirseniz, şu Allah'ın malıdır deseniz, Allah üzerinden bin tane belayı kaldırır. Bu kimden geldi? Allah'tan. Bin bela kalktı. Allah'tan olduğunu bilmezsen bin bela kapına geldi. Yani kazanırsın, kazanırsın, kazanırsın. Kamyoncuysan lastik patlar, evin varsa evine ateş düşer, yangın çıkar. Aklına bilmedik felaket gelir. İnsanoğlu o cimriliğin etkisinden ömür bile çıkmaz. Başına gelen olayları sürekli kâlu inneme eşku bes biiznillah. Ben derdimi ve kederimi Allah'a anlatarım tevekkül sahibi yapıyor. Ama hırs sahibi insanlara anlatır. En çok ağlayan, en çok şikayet eden kişi hırs sahibidir. İnsanlara Allah'a şikayet eder. Benim başıma şu kadar olay geldi, şöyle oluyor, şöyle oluyor. Allah bana dert veriyor, keder veriyor. Allah seni hatırladı. Ne yaptı? Seni hatırlatıyor kendine. Ben veriyorum rızkımı.
İnsanoğlu eğer Allah'ı bilirse, tanırsa, diyor ki kainatta dönen olayları, dönen sermayenin, zerreden süreye her şeyin alırı veriri Allah'tan olduğunu bilirse, o zaman o kişi Allah azimüşşan belki şu kadar su kadar malı yoktur ama gönlüne okyanuslar kadar rahmet ve bereket koyar. Sevgi koyar. İşte buradan diyor ki, kısaca size bir örnek vereyim. Hacı Baba diyor ki, Hacı Bayram Veli Hazretlerini gönderir çarşıya. Diyor ki, ey Hacı Bayram Veli, git çarşıda işte insanlara gözet bakalım. Ne yapıyorlar? Denge nasıl dönüyor? Yani kainattaki dengeler nasıl dönüyor? Efendimiz Aleyhisselam diyor ki, bizi kandıran bizden değil. Çarşıya bir geliyor, bir bakıyor ki bir buğday var, üst taraf kuru, alt taraf yaş. Bizi kandıran bizden değil. Yani bizi kandıran İslam değil, Müslüman değil. O sıfattadır. İnsan oğlu da ölçüsü belli. Gittikçe İslam sıfattan düşüyor. Diyor ki bana bir görev ver, ben de çarşı pazarın denetimini sağlayayım. Adalet çarşı pazara koyayım. Allah azimüşşanın adaleti yok mu ki Hacı Bayram Veli diyor Hazretlerine diyor Somuncu Baba. Çarşıya gidince bir tane adamdan elma alıyor. Elma alınca az ileriye gidiyor, tartıyor. Tartınca bir kilo olması gerekirken dokuz yüz gram çıkıyor. Allah adaleti sağlar. Senin gözün körse de bakın şu hikaye çok önemlidir. Hayatında çok büyük tesir etmiştir. dokuz yüz gram çıkmış. Hemen geliyor Hacı Bayram Veli Hazretleri adama diyor ki senin aile durumu nasıl? Diyor ki çocuğum hasta. Ondan sonra evim kira. Çocuğum sakat, evim kira ve gelirim giderini karşılamıyor. Dert keder yanmaya başlıyor. Şikayet üstüne şikayet. Hemen dönüyor taraftan az ileriye bir başka esnafa gidiyor. Portakal alıyor. Portakal alınca gidip az ileri tartıyor. Bir kilo yüz gram çıkmış. Hemen koşarak geliyor. Senin aile durumu nasıl diyor. Ne diyor biliyor musun? Az önceki şikayeti ya, çocuğu hasta, evi kira. Bakın Allah azimüşşan bir yerden bir yerden sen çalıyorsun, diğer yerden yüz belayı evine sokuyorsun. Bir yerden hırs yapıyorsun, diğer yerden yüz tane Allah'ın takdir etmiş olduğu kanaat sana gelmiyor. Hemen soruyor adam, diyor ki evim diyor kira değil. Vallahi malım da var, mülküm de var, cariyelerim de var, hizmetçilerim de var, sayıyor. Hemen geliyor Hacı Bayram Veli Hazretleri Somuncu Baba'ya. Vallahi yeryüzünde kimsenin adalet yapmasına gerek yok. Kimse kimseyi Allah'a havale etmesine gerek yok. Allah Azze Celle zaten takdir ile her şeyi bir hikmete bağlamış, dengeye bağlamış. Kimsenin hakkını kimse de bırakmıyor.
Yani on yılda olsa, beş yılda olsa onu senden çıkarıyor. Demek ki hırs sahibi ne yapıyor? Şimdi hırs sahiplerine dönün bakın. Ailelerine bakın. Ya affedersiniz cezaevindeler, ya hastanedeler. Bakın ya hastanedeler, ya cezaevindeler, ya da affedersiniz en düşük sosyal hayatın içerisinde en pis işi yapıyorlardır. Sabah bir işte, akşam bir işte, yatsı bir işte derken koşturuyor, koşturuyor, koşturuyor. Şu toplumda çok tanıdığım insan var. Belki beş dairesi var, üç dairesi var, iş yeri var, arabası var. yirmi dört saat çalışıyor ama koşturuyor, koşturuyor, koşturuyor. Belki bir bardak su bile doğru düşmüyor. İşte bakın, bir de tabiata soralım. Tabiat bizim üzerimizden çıkan iyilikleri. Osman sen bir iyilik yaptın. İyilik diyor at denize. Halık, ma, malik bulamazsa halık bulur diyor. Yani balık bulamazsa malik sahibi bulur diyor. Oradan yola çıkarak bir iyilik yapıyorsun, iyiliğin karşına sır. Bir kainatta sen bir iyilik yaptın, iyilik göklere doğru çıkıyor. Güzel süslü bir ağaç gibi. Sen bir insana bir ekmek yedirdin, iyi hoş konuştun, Allah'a şikayet etmedin. O söz göğe yükselen yüce bir ağaç gibi. Gökte asılı kalıyor ve o beş sene sonra, üç sene sonra sana, senin çocuğuna, senin çocuğuna gelmezse torunun üzerine geliyor. Eğer bugün senin başına bela eksik olmadan geliyorsa Allah'a olan hırsından dolayı ve Allah'a olan güvencin eksikliğinden dolayıdır. Bir diğer nokta, bakın adamın bir tanesi kış ayında sokağa çıkıyor, atlet, bana diyor ki ben evliyayım haşa. Ben evliyayım diyor. Bana dert keder bulaşmaz, hastalık bulaşmaz. Ben diyor kendime tefekkür ettim. Çıkıyor, hastalanıyor. Sonra kendi kendine düşünüyor. Diyor ben o kadar evliya oldum, zikir çekiyorum, bu çekiyorum. Tabiat dengeye bakar. Denge nedir? Adalet sen adaletini sana geri verir. Şu duvarı tabiat hesapla. Buraya bir iyilik atsan bir iyilik gelir. Üç iyilik atsan üç iyilik, bir, beş kötülük atsan beş kötülük gelir. Yaptığın ölçüde denge olur. Bir diğer nokta bakın. Tabiat nasıldır? Kışın sen kış ayında evliya da olsan, peygamber de olsan, haşa kella kim olsa ol, tabiat kimseye acımaz. Der ki kış ayında sıkı giyineceksin, yaz ayında da hafif giyineceksin. Çünkü sıkı giyinmezsen hasta ederim. İşte tabiatta olan bütün olaylar bir dengeye bağlı olduğu için sana geri dönüyor. Yazboz tahtası gibi. Her iş bir emirle hareket eder ve her iş emirle geri döner. Bakın şu defa bakın. Her iş bir emirle, ağzından çıkan bir emirle gider, tekrar geri gelir. Dengeye bakın ya. Ayağından çıkan veya elinden çıkan fiillerin sana geri geliyor. Nasıl bir geri gelmemiş ya? Ve diyor ki Ne ekerse, hatırlarsanız bir tabiatta şey var. Ne ekersen onu biçersin. İnsan oğlu da bedeni bir tarla gibidir. Ondan ne çıkarsa karşılığı odur. Yani öyle diyor ki hırs ile devam eden kişi dünya için dinini feda eder. Gayret ile çalışan dünyasını ahirete feda eder. İşte Allah'ımız Celle Celaluhu diyor ki ve en leyse lil insana illa ma sa'a. İnsanın kendi eliyle çalışmıştan başkası yoktur. Gayret çalışmayla olur, gayretsiz olmaz. Gayret Allah'ın rızkını çeker. Hırs ise gayreti söndürür, ateşi getirir. Diyor ki Allah Azimuşşan Meryem Aleyhisselam'a diyor ki ya Meryem elini ağaca vur diyor. Meryem Aleyhisselam hasta, çocuğu olmuş. Ağacın dibinde ağaca diyor ki kuru ağaca, hurma ağacına tak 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 diyor, vur diyor, oradan meyve gelsin. Veya Musa Aleyhisselam'a diyor ki ey Musa asanı taşa vur diyor. Allah Azimuşşan istese taştan suyu, ağaçtan hurmayı hemen getirmez mi? Her şeyi bir gayrete sebep bırakmış. Gayret edip rızkını kazanmak sünnet, hırs etmek ise şeytanidir. En leyse lil insana illa masa. İnsanın kendi eliyle kazanmışlığı yoktur. İnsan tefekkürvari olursa rahatlık sebebidir, huzur sebebidir. Allah Azimuşşan rızkını kazandığı ölçüde ailesine, sonra harcadığı her şeyi kendi nefsine ve toplumuna bereket ihsan eder, iyilik ihsan eder, sevabını on katı verir. Ama hırs sahibinin hiçbir şekilde mülkünün üstüne mülk eklemez. Çünkü hırs sahibi iyilik de yapsa, hırs sahibi geldi bir lira, al Volkan dedi, on lira sana sadaka veriyorum. Allah katına kabul değildir. Niye? Kazandığı rızkı Allah'tan beklemedik. Verirken Allah'tan dolayı veriyor. İşte buradan yola çıkarak diyor ki Zennuni Mısri Kaddesallahu sırrı, bir gün gördüm. Bir baykuşun, sakat bir baykuşun bir yerdeyken çekirge, her gün oradaydım. Üç gün boyunca zikir yaptım. Bir baktım bir gün çekirge uçarak hıp ağzına gelip yedi. Sonra bir de ertesi gün geldim baktım küçük bir solucanın yürüdü yürüdü tam onun olduğu yere kadar geldi, rızkını verdi. Sonra dikkat ettim kainattaki öyle bir denge var ki canavar gibi varlıklar rızıklarını kazanırken hatta öyle vahşice en pis şeylere yöneliyorlar. Leş gibi şeyleri yiyorlar. Hatta aslan yavrusu ise sütle besleniyor. Veya bitkiler, ağaçlar hırs sahibi değil, kanaat sahibiler. Allah Azze ve Celle gökten en temiz suyu onlara indiriyor ve onları ayağına kadar getiriyor. Bir baktım ki kanaat sahibi olanlar O rızk savaşı vermeyenler, en mağdur olanlar, mesela bir çocuk hemen olur olmaz anasının şefkat rahmetinden öyle bir süt akar ki iki sene veya üç sene annesinin rahmetinden ona akar akar akar. Eğer o çocuk ağlamaya başladığı zaman, güç kazanmaya başladığı zaman onun affedersin, hadi git kazan derler. İşte aynen bunun gibi aslan çocuğuyken annesi koşar gider leş yer, ona süt verir. Ama büyüdüğü zaman o tefekkürünü artık kendi nefsinden, gücünü kendinden gördüğü zaman gider leş yemeye, pis yemeye başlar. İşte hırs sahibi leş yer, gayret sahibi en temiz malı yer. Dikkat edin. Hırs sahibi çaldığı malı yer, insanlara dağıtır, iyilik yaptığını zanneder. Gayret sahibi Allah Azze ve Celle'nin verdiği en güzel nimeti yer. İnsanlar içerisinde de hırs sahibi diyor ki, mesela dikkat edin kainatta en aciz, en düşük, en alt seviyede olanlar Allah'ın en çok takdir ettiği insanlar, mahlukat, canlı olarak rızkı kapısına kadar gelenlerdir. Adamın bir tanesi diyor ki, bir tanesi diyor, ben diyor tefekkür edeceğim, rızkımı Allah'tan bekleyeceğim. Evin içinde sürekli zikir. Allah, Allah, Allah. Bir komşu da diyor ki bu iki üç gün ses çıkmıyor. Şuna biraz bir tabak yemek götürüyor. Getiriyor, kapıyı çalıyor, tak tak tak. Adam diyor ki ben tefekkür edeyim, Allah rızkımı gönderir. Nereden gönderir gönderir. Ama az önce dedim ya, Allah çalışmayı bize en leyse lil insana illa masah, gayreti bize sünnet kılmış, adetullah kılmış. Adetullah ile o sana gelir. Kapıyı çalıyor, ses vermiyor. Bir gün aç, ikinci gün aç, üçüncü gün aç. Aradan bir hafta geçiyor, adam artık dayanamıyor. Adam kadın kapına vuruyor. Ben buradayım diyor, buradayım. Ses ediyor. Ses edince kadın diyor, e be adam diyor, bir hafta kapıyı çalıyor, niye ses etmiyorsun? Hemen tabağı alıyor, alıyor, geceleyin rüya giriyor. Evladım bilmez misin? Allah rızkını gayretin içine koymuş. Sen seslenmenin içine koymuş. Kapıya kadar gidip kapıyı açmanın içine koymuş. Ben rızkını kapıya kadar getirdim ama sen de bir gayret et ya diyor. Gayret. İşte insanoğlu diyor ki gayret, şeriat iki türlüdür. Birincisi şeriat-ı fitriye, şeriat-ı Muhammediye. İki tane şeriat var. Şeriat-ı fitriye kainata hükmeder. Güneşe, aya, yıldıza, kainata, havaya, suya, gökten gelen yağmura, yerden çıkan ota, bitkiye, meyveye, sebzeye. Allah azimuşan her şeye hükmeder. Ve in ta'uddu ni'metullah la tuhsuha. Allah azimuşan göklerden, yerden senin rızkını eşit bir şekilde gönderir. Ama ve lakin senin çalışmanı da, sayını da, gayretini de sünnetullah'a bırakmış, adetullah. Demek ki şeriat-ı fıtriye veya dünya ve tabiat olayı veya Kur'an'ın bize emrettiği farz emir ile Allah Azze ve Celle gökten bize rızkını gönderiyor. Ama bize ne istiyor?
Gayret. Gayret nedir? Ahireti istiyorsak, Allah'ın sevgisini istiyorsak, Allah'ın muhabbetini istiyorsak gayret, gayret de sünnetullah'tır. Gideceğiz, çalışacağız, helal lokmayla, kimseyi kandırmadan, Allah rızasını düşünerek, Allah'ım senin kullarını senden dolayı seviyorum. İşte tevekkül ile insan derdi maişet ruha serinlik verir. Derdi maişet derdini insanın içinden çıkarır. Neticesini Allah'a verir. Allah'a dayanan insan da kesinlikle çok güçlü. Az önce dedim ya, İnnallahu varrazzâku zul kuvvetil metin. Çok güçlü, metin sahibine dayanmıştır. Onun rızkı kapısına kadar gelecektir. Kapısına kadar geldi mi az önce? Geldi. Bir insan nasıl yaşarsa o şekilde ölür. Yani hayatı bilmeyi, tanımayı, öğrenmeyi, insan hayatına neyi düstur koyduysa, bir yalan atıyorsa, ölürken hayatın içerisinde bir yalan, yirmide bir yalansa, otuzda on yalan, kırkta elli yalan, yüz altmışta yalanlar denizine dönüşmeye başlıyor. Bir insan bir hırs yapıyorsa, on yirmi yaşında bir hırs, gittikçe o hırs düşmezse, eğer tevekkül etmezse, yirmi yaşından otuza, kırka, elliye doğru gidince o hırs arttıkça artar. Vallahi en çok hırs sahiplerini altmış yetmişteki adamlar, kırktan sonraki adamlara gördüm. Ve de bakın öyle bir şey ki bir insan hayatına neyi düstur etmişse ölürken de o şekilde karşılanacak dedim ya. Bir insan hırs sahibi ise Allah'ı ve Allah'tan gelen sünnetullah dayanmıyorsa ölürken Azrail Aleyhisselam'ı veya kabri veya mahşeri o şekilde. Bir insanın sırtına yüklediği hayat neyse, hayatın üzerindeki kazancın, helalin, haramın, doğruluğun, eğriliğin neyse sıratın da o dengede çizgisi ya keskin bıçak gibi ya da öyle diyor ki nurani bir şekilde açılacak veya kabrin ya daracık bir sıkma kabri ya açılacak ya da mahşerin senin açılacak. Demek ki bir insan beline yüklediği hayat yüküyle karşı tarafa gidiyor. Ve bize diyor ki hırs sahibi taksimata razı değildir. Elde ettiği şeyi Allah'a dayandırmadığı için kabre girdiği zaman kabirde bütün kazandıklarının hesabını verecek. En tehlikeli şey bu. Kazandığını zanneder ki Allah'a dayandırmış. Allah Azze ve Celle hem bu dünyada çektiriyor hem kabirde çektiriyor mahşerde.